ARAFAT Yol Güzergahı ŞİŞE Bölgesi Hattı. Başlangıç noktamız Mizab Sabık iki Oteli. Güzergah üzerindeki otellerimiz Mizab Sabık iki, Menazil Hayr, Maha Meşair, Ramada, Mira Ravda bir, Mira Ravda iki, Fecribedi bir, Darül Bünyan iki ve Mizab Enver Mekke otelleridir. Otel önünden hareket eder etmez ana yol üzerinden devam etmeniz gerekir. Köprünün üstüne çıkar çıkmaz en sol şeride geçmeli. Buradan sola doğru U dönüşü almalısınız. Bu önünüzde gördüğünüz trafik lambasından düz devam etmeniz gerekir. Önünüzde gördüğünüz köprü Ravda Köprüsü'dür. Bu köprünün altından sola dönüşün açık olması durumunda sola dönmeli, dönüşün kapalı olması durumunda ise düz devam etmeniz gerekir. Yolun sağında kalmanız gerekir. Önünüzde gördüğünüz çatalın sağından devam etmelisiniz. Köprünün altından sola doğru U dönüşü almalısınız.
Yola çıkar çıkmaz mutlaka bu yolun sağında kalmalı ve çatalın sağından devam etmelisiniz. Şu an Ramada, Miraravda bir ve Miraravda iki otellerinin önünden geçmektesiniz. Bu yol üzerinde cepten çıkmamalısınız. Şu an sol tarafta Bin Davut Market'i görmektesiniz. Burayı geçerken yolun sağında kalmalı ve önünüzde gördüğünüz çatalın sağından devam etmelisiniz. Sağ tarafınızda gördüğünüz otel Fecribedi bir otelidir. Bu yol üzerinde herhangi bir dönüş yapmadan yolu takip etmelisiniz. Önünüzde gördüğünüz trafik lambalarından sola doğru dönüş almanız gerekir.
Önünüzde gördüğünüz köprü Yonca Köprüsü'dür. Aziziye ana hattını Arafat yoluna bağlayan dikkat etmeniz gereken bir noktadır. Burada sağa doğru köprünün üstüne çıkmalısınız. Peki, velev ki bu köprüyü geçtiğinizi fark ettiniz. Şimdi ana hattımıza nasıl döneceğimizi görelim. Bu köprünün kaçırılması durumunda tüm bölgeler şimdi tarif edeceğimiz rotayı takip etmeliler. Köprüyü geçtiğinizi fark eder etmez sağdaki cebe girmelisiniz. Bu cebi de kaçırmanız halinde yol tabelalarını takip ederek Mekke'ye geri dönmek zorunda kalacaksınız. İleride sağda ufak bir cami göreceksiniz. Bu camiyi geçer geçmez köprünün altından sola doğru U dönüşü yapmalısınız. Bu yol üzerinde cepten hiç çıkmadan düz bir şekilde gidip çatalın sağından devam etmelisiniz. Şu an tekrar Arafat yolu ana hattına dönmüş bulunmaktayız. Yol güzergahı üzerindeki tüm kilit noktalarda başkanlığımıza bağlı görev yapan personellerimiz sizlere yön gösterici olarak yardımcı olmak adına bekliyor olacaklar. Burada yolun iki kez çatallandığını göreceksiniz. İki çatalın da sağından yolu takip etmelisiniz.
Yine burada personellerimiz sizi yönlendirmek amacıyla bekliyor olacaklar. Burada ilk sapaktan sola doğru dönüş yapmalısınız. Şu an Müzdelife sınırlarındayız. Üzerinde ilerlediğimiz yol bizi Arafat'a götürecektir. Sağ tarafta otobüs garajını görmektesiniz. Hacılarımızı Arafat'tan Müzdelife'ye intikal ettirecek otobüsler buradan gelecektir. Bu yol üzerinde hep düz ilerliyoruz. Herhangi bir sağa veya sola dönüş yapmamalısınız. Ve nihayet Arafat sınırına girmiş bulunmaktayız. Haccınız mebrur, ibadetleriniz makbul olsun.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.